Arkadaşlar şimdi bahçede bebek kedilerimiz var. Onlara ton balığı veriyoruz.
Ton balığı vereceğiz, evet.
Hemen.
Şu sarı anneleri bekliyor bizi.
Evet anneler.
Hadi açalım onu anneciğim.
Şimdi açalım.
Getir, getir. Bir dakika ben sana yardım edeyim. Açtık şimdi Çınar, değil mi?
Evet. Şimdi gidiyoruz.
Bekle anneciğim. Hadi, hadi sen git oradan.
Sen beni takip edin.
Evet, yavru kedi bekliyor orada. Dur bir dakika annem, dur. Bakın iki tanesi bekliyor orada. Bekle anneciğim bir dakika. Şimdi biz bunu buraya koyacağız. Bir kenara çekileceğiz. Bekleyeceğiz. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Gel şimdi. Biz şimdi köşeye çekilelim. Bekleyelim onları. Evet, bir tanesi geldi ve yiyor. O da orada bekliyor. Aslında dört tane ama bekliyorlar şimdi. Bizim kenara çekilmemizi. Çınar, kenara çekilelim anneciğim. Bekleyelim şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi döktük.
Hepsi.
Şimdi video başta kalsın. Sonra da bitti mi diye bakacağız.
Evet, birazdan bakarız hepsi yiyor mu diye. Tamam mı annem?
Tamam. Evet, şimdi yiyorlar.
Evet, yiyorlar. Bakın bakın. İki tanesi yok şu an. Herhalde saklandılar korkudan. Bize yaklaşmıyorlar. Korkuyorlar. Ya annesi koruyor yavrularını, değil mi anneciğim?
Evet.
Biz bunları her gün besleyeceğiz.
Ben dün bunları sevmiştim.
Evet.
Ben şunu sevmiştim.
Çok tatlılar değil mi annem?
Şu bir siyahı sevmiştim. Şu.
Evet.
Şu siyahı sevmiştim.
Yavru kedi değil mi annem? Bebek kedi. Piş, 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 piş. Çok tatlısınız. Kaçma, kaçma, gel. Gel, kaçma.